Evet, güzel bir oyun. Ben de geldim. O yüzden çekiyorum. Buradan önce basma. Sonra bas, birinci bölümden basar.
Sen basmıyorsun da ben.
Müzik konuşuyorsun.
Ne bu kim tövbe tümden mi?
Ya seninkiler bu kadar.
İşleme ticareti.
İşte.
Abi tece nasıl
Ya ne oluyor ya? Hangi bak ya bir tanesi yazsın.
Tece nasıl vardı?
Evet arkadaşlar, bu değişik bir şey oluyor. Ve gitmeye basıyor. Mesela seninkiler bu kadar değişik.
Kosovası. Evet, diploma zaten. Çok kolay oğlum. Öğretilmesi bile gerek yok. Bacaklarımızın eteğini aç böyle. Evet. Ha, tamam, kolay burası.
İlişkin en büyüğü taş yazıyor.
Ha, evet geldi ki. Öyle mi? Nasıl bir şey anladım? Abi amına koyayım. Ne ne bir şey amına koyayım?
Atlıyorum. İnsan çok
Sakin ol. Burada yapamadı. Kral şöyle. Şöyle.
Ya onlar görünce ölüyorsun sen de.
Ölmedim ben şu.
Zaten 3 canım var. Yukarıda gösteriyor.
Evet, ölmesin kesin.
Çok güzel.
Araba bilmiyorum.
Abi ben anladım. Yukarı çıkıyorduk ya, taktı herkes öldürdü. Burada.
Sonradan işareti yok bir şeyden tövbe.
Buraya geldi.
Zaten. Evet.
Hayırdı bunu.
Sen kimsin? Ama işte. Burada karakol olsun.
Karakolumuzu
Git. Git.
Üstüne atla. Oradan atla.
Tamam.
Bakın, Türkiye'de Roblox
Tamam, açtım.
N harfi nedir?
M harfi.
Benim ismim bir kere ne mi?
<laughs>
Bağırmış kim ya?
Ya bu kim ya?
Galiba
Bu Uzi mi lan? Ya Uzi değil bu.
Bilmiyorum, ben geçtim. Çünkü ben erkek adam olduğum için geçemem.
Bir gün öleceksin ama erkek adamların giyecek.
Veremem kardeş. Duramıyorum. Burada atmam yani.
İşte bak canların gidiyor kalk.
At şunu. Abi öldüğümde ama en baştan başlatma.
En baştan başlatıyor.
Aa.
Ama 2'den başlatıyor. 2'den başlatıyor. Ama 2'den en başında. Öyle yani. Değil mi? Diyorsun ya. Namda koymadan zıplamıyor işte. Zıplamıyor koçum koçum. Evet arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza Buradan dönün.
Aa sikeyim.
Ona sikeyim senin.
Aa.
<laughs>
Ben gibi onu bilen yok.
Ya ben biliyorum.
Şuradan da bir parkur yapma.
Koku yapmak çok güzel. Tabii. Ya sen de paraları topluyorsun. Gerek yok ama parayı sanki ne yapacaksın?
Kazma çektim orada.
Kalp al işte. Arada sırada böyle kalp de veriyor işte. Ne zıplayabiliyorsun?
Tamam şu kara çık. Ama burası ne mi?
<laughs>
Hala taktik bir an.
Ya ne bileyim. Siyah attı bir şimdi bu.
Skip yedik gördük.
Skip yedik.
Bana bir ama ben nereden gidiyorum? Yorumlara bana bir şey. Kara kutu soktum.
Kara kutu soktuk evet.
Kötü.
<laughs>
Oo, en güzel yerde atlamış.
Enis.
Hayır ben atladım.
El geldi. Aa.
Ya.
Hayır yardım edin ben ölüyorum. Hayır. Öldüm.
Nereden gidiyorum?
İyi. Mağara basayım ben ev sen ne oynuyorsun burada?
Ne oynuyorum?
Ne beni oynuyorsun? Beni öldürtmeden oyna yoksa seni de pataklarım.
Seni patak. Bak kardeş. Yapasın bir gerçek. Etekten.
<laughs> Sen nerede o?
Bacağını da açarak kısmı.
<laughs> Bak sen baba mısın?
<laughs> Sana Chris gözlük yerine taktı.
Nasıl da geçtim oraya gelme.
Evet, 2 saattir ölüyorsun, nasıl geçtin manyak oğlum manyak. İşte bir kalbini aldın. Yine iyisin. İyisin. Skip. Ananı skip. Ve ben gidiyorum. İyi biraz geri takıl. Ne yapıyorsun? İyi misin abi?
Şimdi yani geç işte böyle adam olacaksınız.
Yalamayacağız.
Bu yaptım ya göt ver. Beni sevin arkadaşlar. Bu oyunu ben de gıcık kaptım ben.
<laughs> Ben buraları geçtim bile, sen hala burada mısın?
Geçemedin sen. Aa.
Ya geçtim.
Burası çok ya kanka. Çok ya nereye gidiyorsun amına koyayım? Çok ya nasıl geçiyorsun amına koyayım?
Ya geçerim ben.
2 saattir bacağını aç yürü. Bak çek ortalım. İşte adamla böyle bastı.
Salak kafa işte böyle üstten zıplayıp gidecektim.
Ben sana eğilim baksana yine de güzel yerden gidiyorum. Evet. Olmuşsun oğlum.
Tara tara. Ne porgariya porgariya. Kim? Ben bunu biliyorum ya. Tipkine yer var. Kaçmam lazım bir burada asil durma kaç. Dostoler adı.
İşte mal gibi koşma ya artık böyle geçecek.
Ya konuşacağım asil.
Yani piksel gibi hareket etme oldu. Buradan düşmem sen ben vursun.
Eşek o eşek mi oldu düşmedim sana nasıl düşüyor?
Sen düştün ya.
Sen de düşmesi arkadaşlar.
<laughs> Ya bak orada.
Arkadaşlar ben düştüysem yorumlara şu an yazın ki bir yer düştü. Ah, ah, bir işte yazın. Yoksa düşmediysem bana erkek adamlar yazın.
Ya.
Bana paralar gönderin. İşte öyle. Bak bu salak kullanıyor.
Oğlum sen düşüyorsun. En düşüyorsun oğlum.
En hayır en. Sana kasıyor hadi ya.
Bak oğlum bak.
<laughs> Ya ne <laughs> Pezevenk gibi düşüyorsun ya.
Hayır. İlk yere düşüyorsun oğlum. İlk yere 3 milyon 4 milyon. Ne katıyor?
Ama çok
Hadi şöyle bekliyorsan bakalım. Gel dedi.
Gelmeyeceğim zor ama.
Bak düşüyorum sana amına koyayım.
<laughs> Biraz gördün mü psikolojik yapaktı.
Akşam bir kez gel kestim.
Ne kadar büyük bacak.
Bir kez keseceğim abi. Keseceğim bir kez. Burada.
Hayır geçemez.
Kestim.
Ben geçtim, sen geçemezsin.
Biraz aşağı inek artık.
Orada robotlar seni kırmış.
Bakalım ben nereden gittim? Yol sanmışım. Bu var.
Hayır, bu melek ben sandım yok. Ben yok sanmadım. Ben buradan gidiyordum. En son burada kafaya yedim. Video bitirdim.
Abi şimdi buradan şuraya mı atacağız? Ne biçim bir şey amına koyayım. Çok biliyorsunuz. Tembelim açık. Getirirse hallederiz.
Level 3'tesin bak. Ben level 3'ledim.
Böyle bir gel şöyle.
Artık
Çakırı ne sorma.
Ya sus.
Bakayım. Gel.
Aferin bir.
Gel gel gel.
Hadi hadi. İşte böyle orospu kaltak polo olacaksın.
Sor pardon.
<laughs> Amına kodum seni düşeceksin.
Sen çekin.
Ne demek?
Kendine bak da şuradan geç.
Ben buradan düştüm, bir sürü küfür ettim.
Ben sabır ama. Nasıl bir yere düşecek? Amına koyayım ne biçim oyun yapmışlar.
Sana buradan dolama sorunlarını çok severim ha.
Bu da değişik bir oyun yaptı. Ben nereye düşeceğim tövbe.
Yüklüyorum durmadan uçuyor amına koyayım. Paketimi hayal istemez.
Böyle.
Bu deli niye böyle?
Bir gece bana. Allah'ım.
Bir değişik yakın videoları sildim bağlayın.
Tamam arkadaşlar ben üstüne çıkıyorum.
Bak bak. Video bile kalmaz neyse alay. O zaman tekrardan yükleyeyim belki olur.
Şuraya çıkmamız gerekmiş.
Evet saat gibi attı.
Şunu abi ben nerede?
Hadi videoyu bitir artık, abone olmayı kadar çekiyorsan.
Acayip çekeceğim burası. Hadi görüşürüz. Değişik oyunu sevmedim biraz. Azıcık olabilir.
Hayır.